Arkadaşlar, bugün sizlerle savaş oyunuma devam ediyorum. Arkadaşlar, en son ben bunu yükseltmiştim. Yükseltiyordum. Ve şunu, bunun 2 saat 3 saati kaldı. Pardon, 2 saat 55 dakikası. Bunun da aynı. Onlar olduktan sonra şunları yapacağım. Sonrasında şey yapabileceğim sanırım. Belediye binasını yükseltebileceğiz artık. Çünkü burası ikisinden sonra olacak. Şunlar olduktan sonra burası 600'e çıkar. 600'den sonra biz 750'ye çıkar bence. Öyle umuyorum. Öyle olmazsa kötü. Yani boşuna şey yapmış olurum yani. Ben bir daha yükseltecek miyim bunlara? Bayağı bir para istiyor yükseltmem için bak. 100 bin ya. 9 seviye yapmak 100 bin bunlara. Ama o da para değil işte. Bakın da bunlar benden 500 bin isteyecek bak. 12, 13, 14 seviyelere geldi, bu benden 500 bin, 700 bin lira ister. Bak yemin ederim ister yani. Şunu yükseltebilirim. Ama seviye istiyor. Hani yükseltebileceğim bir şey yok. Sadece şunları yükseltebilirim. Ya madenler dediğiniz, onları da yükseltebilirim. Onları hatta yükselteceğim ben. 5 seviye olmadan şu direktman bunları sonuna kadar yükseltmeye çalışacağım. En son seviyelerine kadar yükselteceğim mi? Bunların en son seviyesi yok bunların. Neyse. Biz devam edelim arkadaşlar. Şurada para birikmiş, bayağı bir biriksin, hala dursun. Şurada alt seviyeyi bunun için yapmak istiyorum. Hem de şurada alt seviye için birkaç eşya var. Onlardan alacağım. Mesela bak şimdi. 7 seviyede bunu alabiliyoruz. Bundan daha fazla alamıyoruz. Bundan da, bundan da, bundan 7 seviye, 8, 9, 11, 12, 13 öyle gidiyor. Tamam. Bundan 6 seviyede bundan bir tane alabiliyoruz. Bu benim çok işime yarar. Ve hepsini aynı seviye yapacağım bak. Aynı seviye olmazsa ben yürütmem aga. Bu da 5 seviye olacak. Bunu da alabilir. Yo, bu 8 seviye belediye binası istiyor. Oha. Bundan alacağız 6 seviyeden. Bunu da 8 seviyede alacağız. Şundan çok istiyorum, şu 7 seviye. Bu o kadar işime yarar ki. Hele şu arkadaşlar. Kara iksir deposu o kadar işime yarar ki. Ben de biraz kara iksir vardı. Onları biriktirdim. Şimdi şey yapacağım.
Neydi? Güçlendireceğim madenlerimi. 7 seviyede mi? Hayır, olamaz. 7 seviyede verme. Yapma be. Neyse 6 seviyede duvar alabiliyoruz. Oha, 6 seviyede bu. Bundan da alabiliyoruz bir tane. Doğru, bende bir tane vardı. O yüzden 6 seviye alabiliyoruz. Bundan alabiliyoruz. Bundan alabiliyoruz. Oha. Bekle. Bundan da alabiliyoruz. Çok ucuz. Bu neydi seviyede alabiliyoruz? Lan sen bana şey mi geçiyorsun yani? Şu karanlık bölgede bende var. Ama ne yapayım? Ama burada yok işte. <laughs> Bomba kulesi. Arkadaşlar o çok güzel bir şey bomba kulesi. Hele 1 milyon TL'lik, şu 1 milyon TL'lik 9 seviye bile diye binada gereken şey o kadar iyi ki X yayı. O kadar güçlü ki inanamazsınız ya. Cehennem kulesi, kartal topu hele hele. Bu o kadar güçlü ki inanamazsınız. Büyük kulesi. Oğlum adam uçuyor. Sen şaka yapıyorsun. 300 bin kara şey iksir istiyor bana. Oha. Çüş lan. Ama arkadaşlar ben 7 seviye olmak çok istiyorum. Şunu çok almak istiyorum. O kadar ucuz ki. Yani ben bundan 1 milyon tane herhalde sizin alırım. 2 tane herhalde alacağım satıp. Öyle düşünüyorum. Ya da 8. seviyede 2 tane aldım. Lazım çünkü bunlar. Şimdi burada çıkalım. Tuzaklara geldiğimizde ben şundan aldım lan. Yo ben bundan aldım. Arkadaşlar şu gördüğünüz o şey o kadar güçlü ki inanamazsınız ya. Şu da fena güçlü dev bomba. Bu dünyayı yıkıyor. Öyle bir saldırıyorlar ki. Bunu sormayın bile. Tamam, şimdi diğer tarafa geçiyoruz. Diğer taraf. Aga be, paramız kalmış. Ne yaparız? Ücretsiz hızlanmış. Şimdi ben buradaki her şeyi yükseltmeye başlıyorum şimdi. Elimden geldiği kadar yükseltiyorum. Bu. Bir seviye yükselt. Yok aga, ben yapmam ki öyle şey. Bunu yükselt ya. Bakın adam uçuyor adam. Adam uçuyor bak. Uçma uçuyor adam ya. Ben böyle bir şey görmedim. Adam böyle uçma uçuyor. Şunu da yükseltmek istiyor.
Bu yükseltilecek. Kesinlikle onu yükseltmek istiyorum. Kesinlikle ama kesinlikle. Şimdi bunu yükseltince daha iyi veriyor da. Şuradan bir alayım ben bunu. Of, fena verdi. Ha, burada parayı bulmak zor ama iksirler o kadar kolay ki. Yani iksir fabrikası açacağım. Şunu da yükseltmek lazım. Abi şunu da yükseltmek lazım. Her şeyi yükseltmem lazım ama para yok. Şuradan da alacağım desem buradan az para veriyor. Ben ne yapayım daha başka? Burada para kasmanın bir kolay yolu olması lazım ya. Toplarım hepsi bir seviye inşaatçı kule, ben burayı o yüzden açmak istemiyorum. Çok kötü ya. Üf, o yüzden burayla çok ilgilenmiyorum. Ama burayı da geliştirmek istiyorum yani böyle. Gibi durmasın yani. Gibi durmasın. O yüzden şimdi savaşımızı yapacağız. Şuradan bir hızlı eğitimden bir adam eğitelim. Tamam. Şimdi şöyle bir girelim. Bu adamı alabilir miyim? Aga yok, bu adam güçlü ya. Dur. Sen tamirdesin. Tamam. Ama bu adam yener ya. Geç aga geç. Yener. Ben bunu aldım, tamamdır. Derken üf aga ya, bu her şeyi çöpe atacak ya. Şu hava savunması var ya. Her şeyi çöpe atacak, o yüzden oynayamam. <laughs> Bu adamın işi bitti. Derken adam güçlüymüş amına. Abi özür dilerim abi. Abi tamam sensin abi. Bak şuraya. Şöyle. Şöyle. Maşallah. Bir böyle. Böyle. Bir de şuradan da evet. Of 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 of. Tamamdır. Bunlara da at. Of. Şu da şöyle saldır. Ebesinin. Sen onu oha. Çok güçlü.
Oha! Tuzağa bütün her şeyi tek attı. Dua edelim ki bir tane yıldız aldık. Yoksa eksi fena yemiştik. 20 eksi ne aga? 5 puanı bile zor aldım. Ben daha ne yapabilirim ki? Oha ya. Arkadaşlar ben 8 olmaya çalışıyorum. Ne yapmaya çalışıyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Ben Titan olmaya çalışıyorum ama o kadar zor bir şey ki. Hedefim şu anlık gümüş. Sonra altın olacak. Sonra kristalli rahatız şu an. Kristalde çok rahat olacağız. Ama işte biraz zor aga ya. Neyse biz bir devam edelim diyeceğim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.